Değerli arkadaşlar merhabalar. Öncelik Yayınları En Basit Fen konu anlatım videoları ile tekrar karşınızdayız. Bu dersimizde sizlerle ikinci ünitemize başlayacağız. İkinci ünitemizde vücudumuzdaki sistemler ünitemizin başlığı. İlk olarak destek ve hareket sistemi ile konu anlatımlarımıza başlıyoruz. Şimdi destek ve hareket sistemi ne demek? Canlılarda hareket etmeyi sağlayan, aynı zamanda dik durmayı sağlayan, vücuda şekil veren, bazı organların tutunmasını ve bazı organların da korunmasını sağlayan sistemdir. Buna destek ve hareket sistemi deriz. İskelet yani kemikler, eklemler ve kaslar olmak üzere 3 bölümden oluşur destek ve hareket sistemi. İlk olarak iskelete yani kemiklerimize bakacağız. İskelet de yine 3 kısımdan oluşur. Baş, gövde ve üyeler. Baş dediğimiz kafatası, yüz ve çene kemiklerinden meydana gelir. Kafatasının içinde beyin ve beyincik gibi yapılar vardır. Bunları korur. Gövde dediğimiz kısım ise göğüs kemiği yani şurası, kaburgalar yani şu kemikler, omurga sırtımızdaki tırtıklı yapı şu kemik, omuz şuralar, kalça kemikleri yani şunlardan oluşur. Yine gövde bölümünde bulunan kemikler kalp, akciğer ve omurilik gibi organları korur. Kalp ve akciğer kaburgalar tarafından, omurilik ise omurga yani omurlar tarafından korunmaktadır. Aynı zamanda gövde bölümü bazı iç organları tutunacak yer sağlar. Şu kısımlarda tutunacak yer sağlar. Üyeler dediğimiz ise kollar ve bacaklardan oluşur. Gelelim iskeletimizin görevlerine. Vücudun çatısını oluşturur. Diklik ve sertlik sağlar. İskeletimiz olmasa akarız, yere doğru akarız. Bazı iç organları dış etkilerden korur. Az önce bahsettiğimiz olay. Bazı iç organlara ve kaslara tutunma, bağlanma yüzeyi sağlar. Eklemler ile kaslarla birlikte hareket etmemizi sağlar. Vücudun ihtiyacı olan bazı mineralleri ve vitaminleri depolar ve kan hücresi üretir. İskeletimizin görevleri bunlardır. Bir de bunların yanında kıkırdak doku bulunur bizim iskeletimizde. Bunlar fiziksel olarak plastiğe benzer, katıdır ancak esnektir. Esner yani.
Bu sayede katıdır ve dayanıklıdır. Kemiklerin uç kısımlarında bulunur ve bu sayede de kemikler boyca uzar. Yani kemiklerin boyunu uzamasını sağlar. Ayrıca kemiklerin aşınmasını önler ve hareketini kolaylaştırır. Yani daha rahat hareket edebilir. Burnumuzda, burnumuzun ucunda, kulağımızın üst kısımlarında ve soluk borusu, gırtlak gibi yapılarda kıkırdak yapısına ulaşabiliriz. Yani buralarda bulunur. Gelelim kemik çeşitlerine. Kemikler uzun kemik, kısa kemik ve yassı kemik olarak 3 grupta incelenir. Uzun kemik dediğimiz uzunluğu kalınlığından fazla olan kemiklerdir. İki ucu şişkindir. Çizgi filmlerde gördüğümüz kemikler uzun kemiktir. Bu kemiklerin ortasında kanal gibi bir boşluk bulunur ve bu boşlukta da sarı kemik iliği vardır. Kol ve bacaklarımızda, parmaklarımızda uzun kemikler bulunmaktadır. Kısa kemik dediğimiz eni, boyu, kalınlığı hemen hemen eşit olan kemiklerdir. Bu kemikler de el ve ayak bileklerinde bulunur. Yapılarında sarı kemik iliği yoktur. Bakın uzun kemiklerde sarı kemik iliği vardı. Yassı kemikler ise kalınlığı eninden ve boyundan az olan kemiklerdir. Göğüs kemiği, kafatası kemiği, kürek kemiği, köprücük kemiği, kaburgalar ve kalça yassı kemiklere örnektir. Yine bunlarda da sarı kemik iliği bulunmaz. Şurada kemiklerimize hızlıca bakalım. Bakın kafatası, yassı kemik, köprücük kemiği, yassı kemik, pazı kemiği, kol kemiği olduğu için uzun kemik, kol ve bacaklarda uzun kemikler bulunur dedik. Omurgalarımız burada, el bileğimiz, baldır, kaval, bacağımızın alt kısmında iki kemik bulunur. Üst kısmında ise uyluk kemiği bulunur. Ayak bileği kemikleri burada. Kalça kemiğimiz, kaburga kemiğimiz şuradaki yapılar. Göğüs kemiği tam göğsümüzün ortasındaki kemik ve kürek kemiği omzumuzun arka kısmındaki kemiktir. Yine şöyle sorular gelebilir. Yeni doğmuş bebeklerde kemik sayısı daha fazladır. Ve bebek büyüdükçe bu kemikler birbirine kaynar. Yetişkin insanlardaki kemik sayısı bebeklere göre daha az olur. Bu bilgi de aklımızda bulunsun. Şimdi gelelim eklem çeşitlerine. Destek ve hareket sisteminin diğer bölümü. Eklemleri de yine 3 kısımda inceliyoruz. Oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem olmak üzere. Oynar eklem dediğimiz adı üstünde oynuyor. Yani hareket yeteneği fazla ve bu sayede de vücudun hareketini sağlıyor.
Kol ve bacaklarımızdaki tüm eklemler oynar eklem. Yani dirsek, diz gibi eklemler. Bu eklemlerin arasında boşluk var ve bu boşlukların içi de eklem sıvısı ile dolu. Bu eklem sıvısı eklemlerin daha rahat hareket etmesini sağlar. Kayganlık sağlar onları. Unutmayın. Ayrıca bu eklemleri oluşturan kemiklerin uç kısımlarında kıkırdak vardır. Yine bu eklem sıvısı gibi kemiklerin hareketini kolaylaştırır. Çünkü sürtünmeyi engeller. Gelelim yarı oynar eklemlere. Bunların hareketi oynar eklemlere göre daha sınırlıdır. Ve eklemi oluşturan kemiklerin uçlarında kıkırdak olmasına rağmen eklem sıvısı yoktur. Unutmayın. Nerede bulunur yarı oynar eklem? Omurgamızdaki omurlar arasında bulunur. Oynamaz eklem adı üstünde oynamıyor. Yani hareketi yok. Hareketsiz olan eklemler. Bunlarda eklem boşluğu, kıkırdak, eklem sıvısı hiçbiri yok. Nerede bulunur hocam derseniz kafatası ve kalça kemiklerinde bulunur. Yani kafatasımızın şuralarında bulunabilir. Gelelim kas çeşitlerine. Destek hareket sisteminin diğer yapıları. Yine kas çeşitlerini de 3 kısımda inceliyoruz. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası olmak üzere. Çizgili kas iskeletimizi saran kaslar. Bu yüzden diğer ismi iskelet kasıdır. Unutmayın. Hareket etmemizi sağlayan kaslardır ve istemli olarak çalışır. Yani biz istersek çalışır, istemezsek çalışmaz. Şöyle kolumuzu istersek kaldırabiliriz ama biz istemeden kolumuz kendi kendine kalkmaz. Hızlı kasılıp çabuk yorulurlar. Bu yüzden çok enerji harcarlar. Unutmayın. Çizgili kaslar en çok enerji harcayan kas çeşididir. Ve kırmızı renklidirler. Düz kaslar dediğimiz ise iç organlarımızda bulunur. Yani mide, yemek borusu, bağırsak, kan damarı gibi. Yavaş ve düzenli kasılırlar. Bakın çizgili kaslar hızlı kasılıyorlardı, çabuk yoruluyorlardı. Düz kaslar ise yavaş ve düzenli kasılır, yorulmaz, az enerji harcarlar. Bunlar istemsiz çalışırlar. Yani biz istemesek de kan damarlarımızda kan akar, bağırsaklarımız çalışır, midemiz çalışır. Biz istemeden çalışır yani. Ve düz kaslar beyaz renklidir. Şimdi geldik kalp kasına. Kalp kası sadece kalpte bulunur. Unutmayın, adı üstünde kalp kası. Yapısı bakımından çizgili kasa benzer. Yani yapı olarak çizgili kasa benzer ancak çalışma olarak düz kasa benzer. Nasıl yani hocam? Bakın düz kaslar istemsiz çalışıyordu. Kalp kası da istemsiz çalışır. Biz istemeden çalışır yani. Kalbimizi durduramayız kendi kendimize veya daha hızlı çalıştıramayız. Hızlı kasılır ve yorulmaz. Ritmik olarak çalışmasını sürekli devam eder. Yapı bakımından çizgili kasa benzer dedik. O yüzden kalp kası da kırmızı renklidir. Evet arkadaşlar, destek ve hareket sistemini bitirdik. Bir sonraki videomuzda da sindirim sistemini işleyeceğiz. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.